Arkadaşlar merhaba. Şimdi bilgisayar üzerine mikrofon bağlayacağım. Fakat şimdi ben bir tane mikrofon tanıtacağım. Tanıtacağım mikrofon da şu. Yani markası Ovleng marka. Bu satıcıdan almıştım. Aldım geldi diye satıcı. Yani ben bunu niye tanıtma gereği duydum? Daha önceki mikrofonum şöyle bir kulaklık mikrofonum vardı Philips'in. Yani ses karşıya uğultu gidiyordu, parazit yapıyordu. Memnun kalmamıştım. Peşinden e, aynı zamanda bunun siparişini verdim. İki yakalı mikrofon deniliyor bu. Yani iki kişi aynı anda konuşabiliyor şu şekilde. Yani bunu denedim. Yani bu da bilgisayar üzerinde çalışmıyor. Yani ses karşıya vermiyor, kayıt yapmıyor. Yani sonrasında şöyle bir tane J B L'in üç D kayıt yapan mikrofonu denedim. Fakat bu da cep telefonu çalışıyor ama yani bilgisayarda da çalışmıyor. Yani birkaç tane deneme, deneme en son çare olarak da işte şu gördüğünüz Ovleng marka bilgisayar mikrofonu buldum. Yani P C üzerinde çalışan. Onu şöyle göstereyim, hatta bir kayıt yapalım bir tane şöyle. Şu şekilde takalım bunu da. Şöyle bir bilgisayar ses kartı takalım. Bunu denemek için şu Bandicam'i açalım. Buradan bir e, kayıt yapacağız. Şu anda görüldüğü gibi e, sesi masa üstünde olmasına rağmen mikrofon çok rahat bir şekilde ekranda görüntüyü alıyor. Yani mükemmel bir sonuç aldım ben bundan. Yani olduğum yerde oturduğum yerde konuşabiliyorum. E işte bu işte Skype'e ya da ne bileyim Facebook Skype'den konuşacaksanız ya da bilgisayar tanıtım yapacaksanız vesaire. Yani mükemmel bir sonuç aldım. Yani bu yüzden tanıtma gereği duydum. Bunu da şimdi kaydı dur, şuradan durdurayım. Buradan denememize bakalım.
Şu an bir e, kayıt yapacağız. Şu anda görüldüğü gibi e, sesi masa üstünde olmasına rağmen mikrofon çok rahat bir şekilde ekranda görüntüyü alıyor. Yani mükemmel bir sonuç aldım ben bundan. Yani olduğum yerden oturup konuşabiliyorum.
Evet arkadaşlar, işte görüldüğü gibi yani seste bir parazitlenme olayı yok. Yani ne bileyim işte vesaire gürültü patırtı olayı çıkmıyor. Yani sabit duruyor bu şekilde masa üstünde. Eğer ki sizin de böyle bir şeye ihtiyacınız varsa şunu söylemek istiyorum sadece. Yani böyle gidip de işte ne bileyim şöyle şeye bir yüz lira ya da şuna bir yüz lira verip vermek yerine ya da şuna seksen lira vermek yerine eğer ki bilgisayar amaçlı alıyorsanız şu otuz dokuz lira galiba. Evet, otuz dokuz lira şu anda. Bunu alın diyeceğim. Sonuç mükemmel, ses mükemmel. Yani on numara bir şeymiş bu. Bu kadar. Teşekkür ederim.